Çıkın!
Bir bu eksikti.
Çok beğendim. Çok beğendim. Tam senin rengin. Çok sevdiğini düşündüm. Teşekkürler. Çok güzel. Zaman durmaz akar. Dayan kalbim
Kocan nerede Ebru?
Memati ile arka bahçedeler.
Bahçe?
Gelirler şimdi. Ay sen de Sedef. Tamam konuşacağım dedim.
Aman ben onu mu diyorum?
Efendim?
Evden çıkış oldu mu?
Hayır efendim, evden çıkış olmadı.
Aptallar, gerizekalılar, kuş beyinliler!
Ben bakarım.
Çok sert çaldı kapı.
Aa, kim olabilir?
Hayırdır?
Başka şaşırdım. Bilmiyorum. Yani bilmiyorum kadarıyla yok. Sanmıyorum bu akşam sadece biz varız.
Buyur birader.
Arama yapacağız.
Ara.
Evi arayacağız.
Ara. Varsa iznin tabii.
Beyefendi bakıp çıkacağız.
Neye? Kime? Alırsın iznini, gelir aramanı yaparsın.
Nerede kaldılar Abdülhey?
Ebru ne oluyor?
Biraz fazla gürültü çıkarmışız. Şikayet etmişler.
Usta Zeki'yi konuşturup eve öyle dönseydik ya.
Ebru daha yeni Memati. Alışmasına zaman ver.
Böyle böyle alışacak usta. Tamam, yengemin işi de kolay değil ama sonuçta iş ortada.
Arkadaşlar evde olmasa dediğini yapardık.
Açın şunu!
Ne yüzsüz adamsınız.
Polat Alemdar nerede?
Biz burada, evimizde eğlenemeyecek miyiz? Bu da mı yasak? Bu da mı suç?
Hanımefendi eşiniz nerede?
Arka bahçede.
Arka bahçede dedi. Oraya gidebilirsin demedi.
Çekil karşımdan.
Çekilmezsem ne olur?
Erkekleri mukavemet etmekten gözaltına alın.
Bırak lan! Bırak!
Ne işin var lan senin benim evimde? Ha?
Ben görevimi yapıyorum.
Git o patronuna de ki, benim evimi aratacaksa itlerini yollamasın. Yüreği yetiyorsa gelsin kendi arasın. Defol!
Yürüyün. Efendim girdik eve. Polat Alemdar evdeydi. Aradık. Herhangi bir şey bulamadık.
Müziği niye kapattınız?
Ee Erhan, biz bahçede tamirat yaparken siz ne yaptınız?
Hiç abi, muhabbet.
Ne güzel.
Ebru, bir bakar mısın? Biz artık gidelim.
Ebru'cum biz gidelim artık.
Daha yeni başlıyoruz eğlenmeye. Gitmek olur mu?
Başka zaman yine geliriz. Belki daha uygun bir zamanda.
Ne yaptınız abi?
Halı oradaymış. Önüme atladı Cavit'i vurma diye.
Dayı kafayı mı yemiş?
Usta, bu kızlar gidiyor. Birine rica mı etsek bu Zeki'yi alıp götürse?
Zeki'yi mi aldınız?
Havasızlıktan ölmesin Yiğit.
Hallediyorum.
Ben Cavit Akarsu'yu tanımam. Orada olduğunu bilmiyordum. Yemek yemek için içeri girmek istedim. Adamlarıymış. Bana engel olmak istediler. Sonra aramızda kavga çıktı. Silah çektiler. Ben silahsızdım.
Siz burada bekleyin çocuklar.
Emredersiniz komutanım.
Ben her şeyi hallederim. Siz hiç merak etmeyin.
Acele etmemiz lazım. Adam bagajda havasızlıktan ölecek. Hiçbir işimize yaramayacak. Kesin İskender arıyordur.
Alo. İskender Büyük. Buyurun Sayın Büyük.
Ne işin var senin o evde? Kim görevlendirdi? Kim yetkilendirdi?
Efendim, Polat Alemdar'ı gözaltına almaya geldim. Meseleyi halledememişler. Kenan bana haber verdi, ben geldim. Buradan karakola geçiyoruz Sayın Müsteşar.
Usta bu İskender bize bundan sonra hiç nefes aldırmaz.
Şimdiye kadar nefesimizi İskender mi veriyordu?
Yat!
Alo. Çıktım Ebru. Ofise gidiyorum. Bekleme beni, işim uzun sürer.
Usta bu çift hatlı, özel konuşacaksan.
Memati, numaraları takip etmiyorlar sadece. Sesimizi de takip ediyorlar.
Benim işime gelir. Eskisi gibi. Konuşmam, icraatımı yaparım.
Abi geldi.
Dayı, her tarafımızı dinliyorlar. Konuşurken usulüne uygun konuşuyoruz. Haberin olsun.
Memati, bu yaşta usul erken öğrenecek halim yok.
Onu demiyorum dayı.
Memati, senin limanda işlerin yok mu?
Ne iş usta? Ha, var usta. Birazdan çıkacağım.
Bana bir özür borçlusun dayı.
Sen de bana izah borçlusun.
Anlamayacak ne var bunda? Adam resmen seni tuzağa düşürmüş.
Biraz hastalandım diye dünkü çocuğum, öyle mi?
Senin Cavit'in yanında ne işin var?
Yürü yemeğe gidiyoruz dedi.
Muro Cavit'i aradı buluşmamız lazım diye. Cavit de seni yanında götürdü. Niye?
Niye?
Zeki kafana sıksın, iş Muro'nun üstüne kalsın diye.
La konuşmayayım diyorum. Ama üç paralık eşkıya seni kullanıyor. İstediğine inandırıyor.
Dayı! Bunları söyleyeceksen konuşma.